Merhabalar dostlar, yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde on ikiyi on bir geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Özet bilgi pay alım satım bildiriminde hemen bakalım. Peki arkadaşlar neler oldu bugün arkadaşlar? Bakın hisse hemen şöyle bakalım. Aksen arkadaşlar. Hissenin ismi Aksa Enerji Üretim A Ş Aksen. Aksen'e baktığımız zaman arkadaşlar bugün yüzde dört virgül on üç şu anda saat altıda. Yani otuz dokuz otuz iki kuruştan işlem görüyor. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Aksa, yani bugünü kastediyor. Aksa Enerji Üretim A Ş payları ilgili olarak kırk T L fiyattan arkadaşlar sekiz milyon yedi yüz elli bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi ve sıfır T L satış işlemi tarafımıza gerçekleştirmiştir. Bu işlemle birlikte Aksa Enerji Üretim A Ş sermayesindeki paylarım, oyaklarım yirmi iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihi itibariyle bugün itibariyle yüzde seksen nokta on iki, yani artık yüzde sekseni geçmiş arkadaşlar. Alan kim? Kazancı Holding Anonim Şirketi almış. Bunun da arkadaşlar Murat Yeşilyurt göndermiş kapı. Kazancı Holding C F O'su arkadaşlar. Peki baktığımız zaman ne yapmış? Daha önce arkadaşlar dokuz yüz yetmiş üç milyon hissesi varken şu anda dokuz yüz seksen iki milyon hissesi oldu ve şirketin yüzde seksen nokta on ikisini, yani yüzde yetmiş dokuz nokta kırk birden yüzde seksen nokta on ikiye çıkartmış gözüküyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Demek ki bu fiyattan aldığına göre ve yüzde beş gibi bir rakam arkadaşlar. Düşün yani bugün neredeyse en yüksek fiyatına yakın bir yerden almış. Hayırlısı olsun, demek ki adamın vardır bir bildiği diye düşünelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.